Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle GTA 3, GTA Vice City ve GTA San Andreas nasıl bilgisayarınıza indireceğinizi göstereceğim. Ama ilk önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar izleyenler oluyor ama like atmıyorlar, abone olmuyorlar. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Ben burada uğraşıyorum bu kadar çok. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. İlk önce ne mi yapacağız derseniz arkadaşlar, ilk önce ben zaten Happy Mod'un nasıl indirildiğini videosunu çekmiştim. İsterseniz neydi göstereyim hatta. İlk bir BlueStacks'inizin olması lazım. Sonra Google Chrome'a giriyoruz. Google Chrome şuraya Happy Mod indir yazıyor. Oraya iyi koymuşum ben yanlışlıkla. Sesim biraz az gelebilir çünkü mikrofon bilgisayara takılı değil şu an. Yani kulaklık mikrofonu almıyormuş. Bilgisayar kendisi alıyormuş. O yüzden onu fark ettim. Arkadaşlar abone olan yok. Like atan da yok. Hani izlenme alıyor ama like atan ve abone olan yok. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hani YouTuber'lar hani uğraşmadığımı sanıyorsunuz ama uğraşıyorlar bayağı. Hani YouTuber olanlar bilir. Videoyu çekiyor, dosyasını alıyor falan yapıyorlar. Biz bilgisayardan olunca biraz daha zor oluyor. Mobildekiler kolay oluyor. Neyse. Buradan indir Happy Mod ücretsiz Android hepsi olur yani, bu olur, bu olur, bu olur. Yeter ki Happy Mod'un şey olsun, şu olsun. Açıyoruz bu siteyi. Gördüğünüz gibi yükleniyor yukarıda. Biraz zor bağlanıyor. GTA 3 var. Arkadaşlar GTA 3'ün de hikaye videosu gelecek. Haberiniz olsun yani, eğer GTA 3 hikaye videosu bekliyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yani like sayısı ve abone sayısı gelirse ben de GTA 3 hikayesini başlatacağım. Yoksa boş boş şey geçeceğim yani. Bir seferlik olur. Arkadaşlar GTA 3'ün gizemlerini de çekeceğim. Bunları da unutmayın. GTA 3'ün gizemlerini de çekeceğim. Yani çekmeyeceğim değil. Neyse. Buradan Happy Mod çıktı gördüğünüz gibi. Buradan indire tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi. Diğer videomda Happy Mod'u indirme şeyinde videomda şey olmuş. Bilgisayar mavi ekran vermişti. Nedeni şey, bilgisayar ben yeniden başlatmıştım ya. Kapatıp açmıştım ya. Bu daha yeni başlattı. O yüzden ekran gidip geldi. O yüzden onun için kusura bakmayın. Arkadaşlar kuzenimin kanalına abone olabilirsiniz. Videonun altında açıklama kısmına koyacağım. Oradan abone olup like atmayı unutmayın ona da. Ama bana da like atıp abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şu an daha 5 abonem var abi. 5.
Onu da zar zor yaptım zaten. Sizin desteklerinizle bu kanalı büyütebiliriz. İzlenmeyi alıyoruz. Like ve aboneyi alamıyoruz. Lütfen hani like ve abone yaparsanız bizim için çok iyi olur. Gördüğünüz gibi HappyMod burada yükleniyor. Bende olduğu için ben bunu yüklemeyeceğim. İptal edeceğim yani. Bende olduğu için gerek yok. Bende var çünkü boş boşuna yüklemek istemiyorum. Şimdi yüklendikten sonra o dosyayı bilgisayarın şeyini açıyorsunuz. İndirilenler yerini açıyorsunuz. Sonra buradan Happy Mod Multilang diye veya başka bir şey de gelebilir. Bunu alıyorsunuz, buraya bir çıkarıyorsunuz. Sonra bu ekranı küçültelim bir. Sonra bu şeyi açıyoruz. Dosyayı diyemedim ya. Size böyle bir ekran gelecek. Buradan atacak, sonra yeni bir ekran gelecek. Aynen bu şekilde. Diğer videomda dediğim gibi sakın aça tıklamayın direkt. İlk önce dosyayı kaydete tıklayın. Eğer kaydetmek istemiyorsanız da yani yapamazsınız. Olmaz, açılmaz. Arkadaşlar bazı sesim bazen az gelirse lütfen kusura bakmayın. Çünkü söyleyemedim ben. Mikrofon bilgisayarın kendisinde, kulaklığı takıp yaptığımda ses ondan gelmiyormuş. Onun bir ses denemesini yapmıştım. Oradan baktığımda olmuyordu. Ben de şey ettim. Buradan yapayım dedim. Boş boşuna şey etmeyin. Neyse. Gördüğünüz gibi siz de böyle yaptıktan sonra aynen bir diye açacaksınız böyle. Sonra size güvenlik taraması çalıştırılıyor diyecek. Hala böyle çalıştırılıyor diyecek. Yanlışlıkla beni attı. Çıktım yani. Şunu kapatınca bunu kapatıyor. Ben daha anlamadım. Neyse. <clears throat> Arkadaşlar GTA 3'ün gizem videosu gelecek. GTA Vice City gelir mi? Onu pek emin değilim. Çünkü ilk GTA 3'ü bir çekmeyi denemiştim. GTA 3 biraz kasmıştı. Tabi şey etmiştim. BlueStacks'ten iyice açmıştım, şey etmiştim. Yapınca biraz kastırmıştı. Neden de bilmiyorum da ben size bu açılınca ben size açacağım videoyu. Evet arkadaşlar geldim. Bu böyle 2 dakikadır güvenlik taraması çalıştırılıyor deyip duruyordu. Diğer videomda Happy Mod nasıl yüklenir de orada aynısı var. Ben şimdilik buraya geçeceğim. Şöyle listeyi temizledi. Kapattı. He. Siz bunu yaptıktan sonra birlikte açtan onu aç deyip oradan şey yapacaksınız. Görüntülü açma. Lan durun bir.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Sizde de aynı böyle Happy Mod gelecek. Lan bir sus. Evet arkadaşlar, Happy Mod da aynı sizde böyle gelecek. Ondan sonra ne yapacaksınız derseniz, ne yapacağız derseniz daha doğrusu, ben şunu bir şey bulmuş yere bir atayım. Nerede lan nerede? Bunu atmadık mı lan? Atmışız, sil lan. Heh. Arkadaşlar sizde aynı böyle Happy Mod gelecek. Ben şunu bir kapatsam. Arkadaşlar GTA 3'ün de videosu gelecek demiştim. Bakın gördüğünüz gibi GTA 3 burada. Arkadaşlar ben şimdi şuradan bir şey açayım. Şunu bir home'a getireyim ben eve. <laughs> Yani ne alakaysa. <laughs> Neyse. Gördüğünüz gibi burada sizde de aynı 2018 diye Happy Mod diye gelecek. Ama Happy Mod'u indirmeniz için sizde BlueStacks'in olması lazım. BlueStacks olmazsa hiçbir şekilde Happy Mod'u indiremezsiniz. Sadece kurmanız lazım Happy Mod'u. Kurmak da sizi bayağı uğraştırır. Uğraşmak da istemiyorsanız Happy Mod'u aynı benimki gibi indirebilirsiniz. BlueStacks nasıl indirilir derseniz arkadaşlar, BlueStacks ilk önce BlueStacks'in sayfasına gideceksiniz, yani sitesine. Durun bekleyin, şu yüklensin, ben size sitesini göstereyim hemen. Şöyle şunu aç. Küçült. Şöyle küçültelim. Ben şunu bir alayım arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle kapatalım. Gördüğünüz gibi sizde de aynı böyle bu şekilde açılacak. Happy Mod aynen böyle sizde de bu şekilde açılacak. Buraya istediğiniz oyunu yazabilirsiniz. Yani mesela hani ben size demiştim GTA 3, GTA Vice City ve GTA San Andreas nasıl indirilir diye. Buraya mesela nasıl yazdım? GTA SA yazın, yani GTA San Andreas. Gördüğünüz gibi GTA San Andreas ve GTA Vice City ve GTA 3. GTA Chinatown Wars da var arkadaşlar isterseniz. Hatta size yakınlaştırayım, daha iyi görürsünüz. Bakın gördüğünüz gibi Grand Theft Auto San Andreas Rockstar Games. Mesela gördüğünüz gibi Grand Theft Auto Vice City, Rockstar Games, mesela GTA 3, Rockstar Games, GTA Liberty City Stories. İstediğinizi buradan indirip oynayabilirsiniz ve arkadaşlar bir şey daha diyeceğim. Tövbe tövbe. Geç lan şunu. Ben şunu bir kapatayım. Heh. Peki şurada şu Happy Mod kapatalım. Şöyle. Evet. Biraz bekleyin. Heh. Evet.
Arkadaşlar, bir şey daha diyeceğim. Mesela şey BlueStacks'i nasıl indireceğiz derseniz BlueStacks'in sitesine gideceksiniz. Yani Blue hızlı geçmem lazım. BlueStacks yazıyorsunuz aynen bu şekilde. Evet. Evet. Şimdi burada BlueStacks diye sitesini açtık. Burada BlueStacks daha hızlı PC'den Android oyunları oyna diyor. Siz buradan buna tıklayacaksınız. İstediğiniz herhangi bir şey olur ama o bazıları şey ol ama herhangi bir şey olur diyorum ama BlueStacks'in kendi şeyi olacak yani nasıl söyleyeyim, bakın şuradan göstereyim, şöyle bir geri alayım. Bakın www.bluestacks.com PC Android olacak yani şunlar falan olmayacak. BlueStacks App Player falan olmayacak. Oradan daha zor oluyor oralarda. Arkadaşlar bir şey bekleyin. Şunu şöyle kapatalım. Heh. Size aynı böyle bir yer atacak. Siz burayı şey diyeceksiniz.